Evet, Mehmet Beyazıt bugün doktor setini heyecanla açtı ve gözüne takmak için uğraşıyor. Tabii ben yardımcı olacağım Mehmet Beyazıt'a şimdi. Evet, Mehmet Beyazıt gözlük setini gözüne taktı arkadaşlar. Mehmet <laughs> Beyazıt biraz... Evet. Evet, doktor mu muayene edeceksin sen? Hadi bakalım. Beyazıt, yemek nasıl, güzel mi? İşaretini yap bakalım. Bir numara. Çok güzel. Aferin sana. Aferin.
Yummy. Beyazıt yummy yap bakayım. Yummy yap. Ye. Yummy. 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 Tipe bak. <laughs> Beyazıt gözlerini şöyle yap bakayım. Aferin. Şaşır bakayım Beyazıt. Şaşır şaşır bir daha şaşır. Ağzını aç böyle şaşır. Aa yap. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, Beyazıt yanımızda. Evet çocuklar, Beyazıt yanımızda gördüğünüz gibi. Bu yerini yiyor, salatalığını yiyor. Size de afiyet olsun.